Videodayız arkadaşlar. E bana çarpan gari. Evet arkadaşlar, kısa sürede <clears throat> iyi kürek çekmeyi öğrendiler. Yüzme bilmemelerine rağmen çok iyi gidiyor. <laughs>
Burası Türkiye'nin Amazon'u.
Evet. Şu an e, Akçapınar Amazon kanoda kano yapıyor arkadaşlar. Türkiye'nin incisi, doğa harikası, böyle bir yer Türkiye'de bir daha yok arkadaşlar. Herkese tavsiye ederiz. Kaptanınız Birol. Tamam mı arkadaşlar?